Tersini bulup türevini alıp yerine de altı yaz demekle arkadaşlar şu aynı şey demek değil. F'in tersinde altı bunun türevi. Bu aynı şey değil. Bunun cevabı sıfırdır. Neden? Burada şu anlamı vardır bunun. F'in tersini bul. X gördüğün yere altı yaz. Sonra sağ bunun türevini al. Burası ne olmuş olur zaten? Yazdığınız yaptığınız zaman arkadaşlar sabit bir fonksiyon olur. Dolayısıyla bunun türevi nedir? Sıfır olmuş olur. Bu buna eşit değil. Ama bundan ne anlıyorsunuz? Sen f'in tersini bul, bunun türevini al, x gördüğün yere altı yaz demektir. İşte bununla bu ne değil? Birbirine eşit değildir. Onu da burada izah etmiş olalım. Burada biraz önce söyledim. Bu fonksiyonun tersini bulmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Şuradan fx eşittir x küp artı beş ise ancak ve ancak x eşittir f'in tersinde x küp artı beş x diyebilirsiniz. Bunu dedikten sonra her iki tarafın türevini almak için arkadaşlar x'in türevi bir. F'in tersi, burada iki tane durum var. Bir fonksiyon durumu, bir de içinin durumu var arkadaşlar. Dolayısıyla f'in tersinde türev x küp artı beş x çarpı içinin türevi. İçinin türevinde de üç x kare artı ne olur? beştir. İşte bana f'in tersinde diyor içerisini, şurada türevi var. F'in tersinde türevini aldığın zaman içerisini altı yap diyor. Yani götür içerisine altı yaz demiyor. Burayı ne yap diyor? altı yap diyor. Oranın altı olabilmesi için x yerine kaç yazarsınız? bir. X eşittir bir için o zaman bir eşittir f'in tersinde türev altı çarpı x yerine bir yazarsanız kaç olur? üç, beş daha sekiz. O zaman burada ne elde ederiz arkadaşlar? Şuraya uzatarak yazmış olayım. F'in tersinde türev bini aldığınızda x gördüğünüz yere altı yazdığınızda cevabınız nedir? sekizi karşıya atarsanız bir bölü sekiz olur. Burada da iki tane fonks-, iki tane örnekte arkadaşlar parametrik fonksiyonlar var. Bana dy bölü dx'i soruyor. Dy bölü dx'i bulabilmek için y fonksiyonuna baktım. T parametresine göre verilmiş. X fonksiyonuna baktım. Yine t parametresine göre verilmiş. Dolayısıyla ben dy bölü işte şurada dy bölü dx yazarken y fonksiyonunu t değişkenine göre türev alırım. X fonksiyonunu da t değişkenine göre türevini alıp yazabilirim.
Dolayısıyla y fonksiyon t değişken olduğundan dolayı yani budur. Bu da ne olur? dört t küp artı iki t'dir. Bölü bunun değeri ne olur? iki tane t olmuş olur. Burada işlemi devam ettirirsek arkadaşlar üst tarafı payı iki t parantezine alırsam t kare artı bir bölü iki t olur. iki t'ler gider. Sonuç nedir? T kare artı bir'dir. T kare artı birin ne olduğunu biliyorum ben. X. O zaman e, ne diyeceğiz? Dy bölü dx eşit oldu neye? X'e. Bunu isterseniz e, farklı bir şekilde de bulup yapabilirsiniz. Yani t kareyi burada x'e bağlı olarak çekip yerine yazarak sonra türevini isterseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Şurayı düzeltelim arkadaşlar. Şurada işlem hatası var. iki t parantezini alırsanız şurada iki t kare kalır. Şurada ikiyi unutmuşuz. ikiyi yazıp tekrar düzenlersem burada sonuç ne olur? iki t kare artı bir olur. T kare nedir şurada? Çekerseniz t karenin de x eksi bir olduğunu görürsünüz. O zaman iki çarpı x eksi bir artı birden sonuç nedir? iki x eksi bir'dir. Bunu isterseniz şurada t kareyi çekip burada yerine yazaraktan da bulabilirsiniz. Yani y fonksiyonu şu olmuş olur. O işlemi yaparsanız. Bunun da türevini alırsanız iki x eksi biri bulabilirsiniz. O da ayrı bir yol olabilir. Mevzu parametrik olduğundan dolayı böyle yaptık. Burada dy bölü dx'i soruyor arkadaşlar. Burada da hemen söyleyelim. Dy bölü dx ne olacak? Dy bölü dt. Burada verildiği gibi alırsanız hata yaparsınız. Dikkat edin. Dy bölü dt işte şudur. Bu değildir arkadaşlar. iki t eksi bir bölü dx bölü dt de nedir? üç t karedir. T yerine bir yaz diyor. T yerine bir yazarsanız iki eksi bir bölü üç. Yani cevabınız nedir? bir bölü üç. Burada yerlerini yanlış alırsanız şıklarda üçünde olacağını unutmayın. Evet, burada da baktığımız zaman arkadaşlar nasıl bir fonksiyonlar görüyoruz?